Hadi bakalım. Oyun zamanı.
Herkese selam arkadaşlar, ben Bambi, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane bir taktik göstereceğiz sizlere takımımızla. Ee, turnuva maçındayız. Karşı rakibimiz güzel oyuncu. Ee, çok güzel bir maç izletmeyi düşünüyoruz size. Taktiğimiz umarım başarılı olursa e, bunu izletebileceğiz. Bakın invade gideceğiz. Hemen o invade'e giderken kısa bir duyuru geçeyim. Gece on ikiden sabah altıya kadar değişken saatlerde Twitch üzerinden yayın açıyoruz. Gayet güzel izleniyoruz o saatlerde. Çok öğretici nitelikte güzel şeyler yapıyoruz. Beraber eğleniyoruz. Ee, yorumlara veya açıklama kısmına e, koymuşumdur kesinlikle Twitch linkine. Kanalımızı takip edip bildirimleri açıp Twitch'ten canlı yayın açtığımızda gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın makro game oynayacağız. Ee, biz rakibin Blue'suna gittik bu şekilde. Normalde bot lane'imiz Ejder side'ında olması lazım. Ama top lane'imiz oraya geçiyor. Bot lane'imiz de adamların top lane'ine karşı e, oynayacak. Bu sebeple bakın e, Shyvana da benim Blue'uma gitti ama hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Ama bizim Jarvan'la Lulu kapatıyor sanki onu. E, Jarvan'ın canı azalmış. Orada bir şeyler dönüyor. Neyse, e, şu an yapacağımız hareket cidden herkes göstermez arkadaşlar açıkçası bu taktiği. Cidden çok profesyonel onun bildiği taktikler. Lulu da ölecek muhtemelen. Evet, Lulu da öldü. Ama First Blood'ı Lulu'muz aldı. E, Lulu da beni Olaf'ı boostlamak için. Bakın bu taktiği yapacaksanız jungle'ınız kuleye hasar atan bir karakter olması lazım. Kuleyi hızlı kesen bir karakter olması lazım. Olaf, Graves vesaire olabilir bu taktikler için. Bakın e, Olaf'a Olaf'a bir de kule hasarı giriyoruz. Deha giriyoruz. Rünleri koymuşumdur muhtemelen ekrana. Bakın Akali'ye dive atacağız arkadaşlar. Çünkü üç versus bir levelimizin hiçbir önemi yok. Ve Akali minyon alamadığı için lane'e freeze attığımız için level bir iki oluyor. Ee, bulutunu açtı ama kaçabilecek hiçbir yeri yok arkadaşlar, inanın. Evet, canı bir. Evet, taşa flash atıyor. Çünkü kule hasarı ondaydı. Hem adamı kesti hem de ölmedi. Bakın şimdi kuleye fokuslanıyoruz. Birinci plate'i açtık. Ee, muhtemelen kuleyi açacağız. Ama Gragas geliyor. Orianna da geliyor. Evet. Normalde kuleyi açıyorsunuz arkadaşlar bu taktikte ama karşı mid artı Gragas e, yani supportlara buraya baskın şekilde oynadılar. Hemen döndüler. Bakın makro game'i mükemmel şekilde oynarsanız hiçbir şekilde e, sıkıntı yaşamazsınız. Sebebini anlatacağım. Bakın onlar tekrar swap attı. Biz buraya geçtiğimiz için bakın anlatıyorum. Tekrar bu tarafa geçtiler. Biz de base attık. Jarvan tekrar bota gitti. Bizim bot lane'imiz yukarıya çıktı ve ejder çıkacak yukarıda arkadaşlar. Ejderden önce tekrar swap atmamız lazımdı zaten. Ve tekrar swap atmış oldu bizim bot lane'imiz. Ve ejder side'ına bizim bot lane'imiz yanımda olacak. Karşı bot lane hala yanlış side'da. Bakın makro game'i güzel oynarsanız karşı rakibin verebileceği hiçbir yanıt yok gerçekten. Ee, burada yapmamız gereken ama first tower'ı açmamız lazım bir an önce. Görkemli zaferimi bitirdim. Bir tık yargı modundayım şu an.
E, Jarvan iki versus bir dirayet gösterebiliyor. Sebebi de Q'larıyla e, wave clear atabilmesi. Ama bir Malphite falan aldığınızda bir tık daha sıkıntıya düşebiliyor. E, sebebi de yani minyonları kesemiyorsun arkadaşım. Karşıda bot lane var, A D C artı support. Ama Jarvan yapabiliyor bunu. Fiora dive'da da ölmeyebiliyor. Şimdi ben yukarıya çıkacağım. Akali'yi kesip first tower'ı almaya çalışacağım. Jinx tekrar geldi. Gragas orada kaldı. Adamlar ne yapacağını şaşırdı. Evet, burada giriyorum. Muhtemelen ölecek. Evet. Çok güzel abi. Jinx yat aşağı. Nice abi. Nice. Bak rakip Gragas oraya geçti. Akali support yerine geçiyor. O oluyor, bu oluyor. Adamlar feleğini şaşırdı. Tekrardan dive atabiliriz biz buna. Evet, giriyor. Ama geri çıkmaktan başka bir çaresi yok. Evet. Ee, bir tık trollüyor bizim taşa. Ölecek mi? Ölmedi abi. Çok iyi. Çok iyi. Evet, şimdi first tower oynayabiliriz. Aynı zamanda Jinx artı Akali'yi kestik ve ejderimiz çıkıyor. Çok güçlü bir durumdayız. Ee, Gragas supportları böyle bir lane'e main'e geçti. Bayağı bir artık <laughs> rakibin feleğini şaşırttık arkadaşlar. Oyun tarzımızı konuşturmak istedik bu maçta. Sizlere öğretmek istedim daha çok. Ee, bu arada turnuva videolarının, yani tryhard turnuva videolarının gelmesini devam istiyorsanız yorumlarda belirtin. Cidden en güzel kaliteli maçları elimden geldiğince size sunmaya çalışacağım. Hatta yarın muhtemelen bir turnuva videosu daha sizlerle olacak. Ee, güzel bir turnuva maçı çıkartmaya çalışacağım. Yine bir makro play'imiz var mı? Var diyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir de on yedi bin abone dün oluruz dedik. Söz verdiniz bana. Ama on yedi bin yapamadınız arkadaşlar. yüz kişi kaldı ya. Çok üzüyorsunuz. Neyse, ejderimize başladık. Çünkü rakibin artık verebileceği bir cevap olduğunu düşünmüyorum. Shyvana geliyor. Ee, Shyvana giremeyecek ama. Ulti atacak mı? Atamadı. Evet, çok güzel aldık. Bizim takım orada fight'e girdi. Uçuyoruz abi ultiyle. Orianna flash. Gragas flash ama Gragas'ın kaçacak bir yeri yok. Evet, Gragas'ı çarp. E nice abi. Gragas'ı da indirdik. Orianna'nın flash'ını aldık. Gragas'ın flash'ını alıp ayrıca kesmeyi başardık arkadaşlar. Ah be, onu keseydik iyiydi. Neyse, red'ini çalalım. Rakip ormana girmişken şöyle bir toplayalım rakip ormanı. Ki girdiğimize değsin arkadaşlar. Çünkü ölüm riskini alarak giriyoruz buraya bakın. Shyvana'cım geldi ama senin gözünün önünde gagalarını keseceğim ben. Evet, flash attı arkadaşlar. Q'mu yeseydi ölecekti çünkü. Yapışacaktım adama. Kene gibi. E, çok güzel. Evet, Orianna'ya tekrar ultileri yapıştırdık. Orianna'nın ölmekten başka bir çaresi kalmadı. Evet, şimdi mid kuleyi zorlay- zorlayacağız. Bakın tüm dış kulelere artık açtığımız için kuleyi bir tarafı bir kişi savunacağı için full üstünlüğü sağlayıp ekstra ekstra dış kulelerin hepsini açacağız arkadaşlar. Sonra orta kulelere geçeceğiz. Bakın üç dış kuleyi de dakika beşte açmayı başardık. E, Shyvana'ya bir yapışmamız var burada ama ölüyor muyum? Evet, çok güzel kestim onu. Evet, Lulu yaşat beni. Lulu yaşat beni. Ah be, Orianna geldi ve yattım aşağı arkadaşlar maalesef.
Rakip güzel oynadı burayı. Ee, Lulu'nun damage olmadı. Evet, Jarvan da ölüyor. Evet, bir tık sattık sanki burayı arkadaşlar. Sorry ama artık pek toplanamayacak bir hale getirdik oyunu. Gördüğünüz gibi üç tane dış kule açtık. Ejderimizi aldık. üç kill vermemiz hiçbir şey ifade etmiyor. Şimdi alamete döneceğiz beş kişi. Başlayın alameti kankalar. Bakın üç K'ya altı K arkadaşlar. ikiye katladım karşı ormancıyı. Ormancıyı zaten oyundan tamamen düşürüyoruz bu harekette. Adam nereye gideceğini, ne yapacaklarını şaşırıyorlar arkadaşlar. Bakın çok güzel alametimizi aldık. Bitti. Gragas tekrardan ölüyor. Ve ben buradan bir tık split push yapacağım. Bir tık sözümü çok kullanıyormuşum bu arada. Daha az kullanmaya dikkat edeyim, özür dilerim. Evet, şimdi ben buradan alamet açarsam kuleyi açarım. Jarvan split'te ama sen neden geldin? Kesemezsin ki beni. Şu an kesip ulti attı. Flash'ımı atacağım ya. Yo, atmadım, güzel. Sen geliyorsun kanka, ruhunu biliyorum ben sen. Aynen. <laughs> Akaliler böyle ya, bir tık sinirli oluyor. O sinirleriyle sürekli üstümüze koşuyor Akaliler. Akali karakterinden çok hoşlanmıyorum açıkçası. Ya kompetitifde gitmez. Solo queue'da güçlü bir karakter olabilir ama bir turnuva maçında alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Ya bir biraz takımınıza böyle biraz destek vermeniz lazım. Ee, nasıl diyeyim? Kitle kontrolünüzün olması lazım arkadaşlar turnuvada. Takıma katkı sağlayabilmeniz lazım. Bu sebeple ki hoş bir pick olarak görmüyorum ben Akali'yi açıkçası. Ya, takımıma açıkçası Akali'yi oynatmam. Oynadığımızda da kaybedeceğimize inanırım çünkü. Ejder barı gözüktü. Ejder'e otuz beş saniye var. Şimdi makro tarzımız artık bitti. Çünkü dış kuleleri açtık. Şimdi orta kulelere bir makro yapabiliriz. Evet, flash'ını aldık. Çok güzel. Shyvana'nın flash'ı olmayacak Ejder'de. Ejder'i yine free olarak görüyorum. Shyvana'ya ejder verirseniz Olaf'tan daha güçlü ama vermezseniz Olaf daha güçlü Shyvana'dan. Ejder vermeyeceksiniz Shyvana'ya o yüzden. Ejder video benim Shyvana'yla Real Dragon, yani gerçek ejderha olduğum videolarımı da izlemişsinizdir herhalde. İki ejderha aldığımızda neler yapıyoruz neler Shyvana ile. O yüzden Shyvana'ya ne yapın edin ejderi vermeyin. Bizim takım zoomlayacak, yani rakipleri dürtecek ve yaklaştırmayacak burada. Evet, öldü bir. Nice abi, devam ediyoruz. Evet, ultisini attı. Artık bence bir ejdere dönebiliriz. Boşuna zorluyoruz burada. Neyse, herkese uyalım mı? Minyonlar geldi, nice. Şu kuleye yapışayım abi. Kuleye bir takır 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 patlatalım kulemizi.
Evet, çok güzel devam ediyoruz. Ama bu maç çok uzun sürmeyecek maalesef arkadaşlar. Ama en azından size ee, tamamen anlatabildiğimi düşünüyorum oyun tarzını. Takım arkadaşlarınızla bu taktikleri uygularsanız. Ama önce bir scrim'de, yani antrenman maçlarınızda kendinizi deneyin ki e, direkt başaramazsınız. Evet, çaldırmadık, çok güzel Shyvana. Yatıyorsun aşağı kankacığım. Nice abi. Canımızı yiyelim. Split push'umuza devam edelim arkadaşlar. Maç muhtemelen uzun sürmeyecek. on altıya dört gidiyoruz. Baron'dan sonra bitireceğiz herhalde bu maçı. Ee, çok dirayet gösteremiyorlar artık oyun tarzımıza. Evet, devam ediyoruz. Bir de arkadaşlar sonraki videoda turnuvalara nasıl katılırsınız hakkında bilgilendirme de vereceğim. Ya bu videodan sonraki videoyu beklemede kalmanızı öneririm. Çünkü her zaman soruyorsunuz abi biz de nasıl katılırız turnuvalara, nasıl kendimize ekip buluruz. Hepsini detaylı şekilde sonraki videoda anlatmayı düşünüyorum sizler için. Sonraki videoyu beklemede kalın aynı zamanda. Bakın beş bin yüz gold'um oldu. Artık zorlamadan base atmak istiyorum. Base'imizi atalım. Sterak'ımız bitecek ama direkt koruyucu da bitirebiliriz. Ölmeye ihtiyacım yok. Braum gel bebiş. Evet, Braum bize verdiği bakın nasıl parlatıyor bize pas şeyinden dolayı, ürününden dolayı. Mükemmel. Evet, redimizi alalım, öyle geçelim Baron'a. Baron'u net şekilde alırız bu arada. Lulu'muz ölü. Ama doğduğunda direkt alacağızdır diye düşünüyorum. Artık takımımız bir tık cıvıttı. Bir tık değil, bayağı bir cıvıttık. Sebebi bakın sürekli kill kovalıyoruz artık. Eğleniyor galiba takım. Gelirseniz Baron'u alalım kankalar. Sonra bitirelim maçı. Turnuva maçı sonuçta tryhard'ı elden bırakmamak lazım. Objektifleri çıktığı anda toplayıp ondan sonra kill kovalayalım. Evet, aldık baronumuzu. Shyvana'yı kovalayacağım ben buradan. Ama direkt öldü. Akali'nin kaçacak bir yeri olduğunu görmüyorum. Flash'ını attı. Kafasına bir flash atalım. Ama onu da çalmazsın be. Yuh. <laughs> Onu da çalmazsın ya. Hain A D C. Evet abi. Çok güzel. Mid'i açıyoruz. Oyunu bitireceğiz burada muhtemelen arkadaşlar. Ama minyonumuz nerede? Minyonumuz o geldi. Bitireceğiz muhtemelen maçı arkadaşlar. Şimdiden video kapanışını yapalım. Evet, ne olacak jungle oynatmamak. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup video like atıp yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Kendinize çok iyi bakın.